Kazanmış büyük zafer, alır haktan hoş haber. Kazanmış büyük zafer, alır haktan hoş haber. Rabbine hep şükreder, aşıkta yok gam keder. Rabbine hep şükreder, aşıkta yok gam keder. Yakın olmuş Allah'a, çıkmış nurlu sabaha. Ermiş huzur felaha, aşıkta yok gam keder. Ermiş huzur felaha, aşıkta yok gam keder. Buzu suya çevirir, sever hakkı sevilir. Yılları hoş geçirir, aşıkta yok gam keder. Yılları hoş geçirir, aşıkta yok gam keder. Geçmiş dünya derdinden, ayrılmaz hak seyrinden. Razıdır hep Rabbinden, aşıkta yok gam keder. Razıdır hep Rabbinden, aşıkta yok gam keder. Sevgilinin yanında, gece gündüz aklında. Ermiş vuslat tadına, aşıkta yok gam keder. Ermiş vuslat tadına, aşıkta yok gam keder.
Mizan sıratı geçer, cennet yurduna girer. Bal süt nehrinden içer, aşıkta yok gam keder. Bal süt nehrinden içer, aşıkta yok gam keder. Erdinç aşık olmuştur, can cananı bulmuştur. Erdinç aşık olmuştur, can cananı bulmuştur. Kalbi nurla dolmuştur, aşıkta yok gam keder. Kalbi nurla dolmuştur, aşıkta yok gam keder. Aşıkta yok gam keder, aşıkta yok gam keder. Kalbi nurla dolmuştur, aşıkta yok gam keder. Hu.